Bakın namaz kılanın işleri yolunda gider, kazancı bereketlenir, hayatı düzene girer. Aa, bir soru var gibi sanki. E hocam benim başıma namazımı kılıyorum, musibet geliyor ya, sıkıntı geliyor. Eşimden sıkıntım var, oğlumdan var, kızımdan var. Sanki bunu der gibisiniz değerli kardeşlerim. Ha bunu demezsiniz de, bunu demezsiniz de ama diyen olabilir yani. Ben sizi kataraktan genelde böyle sorular geliyor bize gençlerden. Hocam namazı kılıyorum ama işim rast gitmiyor. Sen şuna emin ol. Allah seni senden daha iyi biliyor ve senin iyiliğin için o istediğin bazı dünyalıkları sana vermiyor. Ama verecek, verecek. Neyi verecek? Ya ahirette verecek sevap olarak, ya bunu işte on gün sonra verecek, on yıl sonra verecek, belki on dakika sonra verecek, belli değil. Ama sen her zaman Allah'tan en hayırlısını isteyeceksin. Namazını kılıyorsun. Hocam namazımı kılıyorum, ibadetlerimi yapıyorum ama hastalığım var, borcum var, derdim var, sıkıntım var diyorsan merak etme. Allah senin hakkında en hayırlı olan şeyi biliyor. Tevekkül et, gerisine karışma. Ancak tevekkül içinde önce elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ardından gerisini Allah'a bırakacaksın değerli kardeşlerim. Namaz kılan kişi kendisini ve aile fertlerini günahlardan, her türlü tehlikeden ve yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından korur. Ayette ne diyordu değerli kardeşlerim? Ya. Önce şu ayeti okuyayım. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Ankebut suresi kırk beş. Şüphesiz ki namaz, bak bak bak, insanı her türlü kötülükten, haramdan, fuhşiyattan, efendim onu uzaklaştırır. Demek ki bizim iyi olmamızı sağlayan, yani içsel dediğimiz, içimizden hep iyilik yapalım. Gıybet etmeyelim, dedikodu yapmayalım, yalan söylemeyelim. Hep insanlar hakkında iyi düşünelim falan diye gelen bu düşüncelerin sebebi ne? Namazları kılmamız değerli kardeşim. Çünkü bakın önümde benim iki tane şey var, cihaz var. Birisi tablet, birisi telefon. İkisinin de kamerası var. Bak telefonla da kendim ben ne yapıyorum? Kayıt altına alıyorum, internete veriyorum vaazları. Şimdi benim bu iki cihazımın da bataryasını ben akşamleyin şarj etmeseydim ne olurdu? Kullanamazdım. İstediğin kadar para versen bunlara kullanamazsın. Şarj etmen gerekiyor sabaha kadar. İnsanın da kalbini, manevi kalbi diyorum değerli kardeşim, kalpten kastettiğim odur. Şarj etmesi işte ibadetlerle olur. Bunlardan da en önemlilerinden bir tanesi Namazdır değerli kardeşlerim. Hatta en öncesi diyebilirim. Hani bazı hadislerde değişir ama öncelikli olanlardan diyelim, bir tanesi namazdır diyelim değerli kardeşlerim. Efendim, dervişin fikri neyse zikri o olur demiş atalarımız. Biz namazı kılarsak hep insanlara iyilik yapmak geçer aklımızdan. Efendim, hep pozitif şeyler geçer yani.